Merhaba Otoajanda takipçileri. Bugün ilk defa bir videolu test ile karşınızdayım. Subaru'nun yeni yüzü olan, aslında Impreza'nın temelleri üzerine kurulmuş olan facelift'i, ön yüzü, farları, kaputu, panjuru tamamen aynı olan Impreza yerine motor hacmi de biraz küçültülmüş olan yeni Levorg'la karşı karşıyayız. Yollardaki diğer otomobillerden farklı olarak dünyada şu anda iki adet seri üretim araç Boxer makine kullanmakta. Birincisi Porsche, ikincisi Subaru. Boxer makinenin en önemli faktörü düz sıralı sistem yerine yatay çalışan pistonlardan oluşması. Bunun en önemli özelliklerinden biri motorun kaput içinde en alt seviyeye, yani yaklaşık şu hizalara bir yere yerleştirebilmiş olması. Bunun en büyük avantajı yer çekiminden ne kadar faydalanırsanız arabanızın yol tutuşu, performansı, karakteristik özellikleri tamamen buna endeksli olacaktır. Birçok test videosunda görebilirsiniz. Subaru'nun Boxer'ını, dört çekerini, özelliklerini anlatıyorlar. Ama Subaru'nun Boxer makinenin sürücü konforu, sürücü güvenliği açısından, yolcu güvenliği açısından en büyük özelliği önden yaşanacak bir çarpışma esnasında motorun konumlandırılmış olduğu noktada çok ağır darbelerde kokpite doğru ilerlemeyip, kokpitin içindekileri sıkıştırmayıp tam tersine güvenlik amaçlı olarak motorun arabanın altına doğru inmesidir. Bu Subaru'nun pasif güvenlik önlemlerinin başında gelir. Impreza'nın doksan iki doksan üç senesinden beri üretmekte olduğu bin altı yüz C C atmosferik, yani turbosuz, yaklaşık yüz yüz on beygir gücünde olan makinesi tamamen değiştirilerek, bambaşka spekler oluşturularak artık bu arabada bir altı turbo beslemeli olarak karşımıza çıkıyor. Levorg bir altı G T S yüz yetmiş beygir. Ama size yoldaki diğer rakip araçlardan çok büyük bir artısı var. Bunun en büyük sebebi üzerinde kullanmış olduğu turbo, günümüzdeki diğer turbo beslemeli benzinli veya dizel araçlardan farklı olarak Twin Scroll denilen teknolojiye sahip olması. Twin yani çift anlamına gelen, çift pervaneli anlamına gelen bu turbo size şu avantajı sağlıyor. bin sekiz yüz devirde Turbonun üflemesiyle tork eğrisi size arabanın gücünü hissettirmeye başlıyor. dört bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz ila beş bin altı yüz devirler arasında da turbonun pik yaptığı, yani en çok verimini aldığı noktayı bu arabada yakalayabiliyorsunuz. Boş ağırlığı bin beş yüz ton ci-, bin, e, bin beş yüz kilo civarında olan Levorg'un önden baktığımızda tamamen S T I görünümlü olduğunu düşünürsek, fakat burada çok önemli bir faktör, bu araba bir vagon. Günümüzde üreticilerin ve kullanıcıların sıkılmış olması sebebiyle artık station wagon demiyoruz. İsimler biraz daha geliştirildi. Bu artık Sport Tourer olarak yollarda. Motor kaputu görmüş olduğumuz dikiz aynanızda gördüğünüzde bunun hangi araba olduğunu düşünmeden söyleyebileceğiniz en büyük etkeni, görseli bahsi geçen motor havalandırması. Bunun amacı turbo beslemeli olan arabanın intercooler'ını soğutmak. Subaru'nun buna vermiş olduğu isim Scoop. Aracının genel facelift, yani ön yüz formatı yolda başka bir arabayla karşılaştırmanızı, karıştırmanızı tamamen ortadan kaldırıyor. Kocaman siyah bir ızgara, krom çerçeve, C tipi farları ile bambaşka bir yüzü var. Japonlar yine kendilerini anlatan yüz ifadesiyle çekik gözlü karakterlerinden vazgeçmemişler ve bu şekilde üretmeye devam ediyorlar. Aracın dış donanımında lastiklerinin standart olarak on sekiz inç ve gerçekten hafif alaşımlı bir jant olması ve kullanılan yanak profillerinin mümkün olduğunca en aza indirgenmiş olması sizin agresif kullanımlarda ya da panik durumunda bir kazaya karışmanız anında direksiyonun vereceği tepkileri mevcut yanak profilinin düşük olması sebebiyle çok daha hızlı ve geri dönüşü kolay bir hale getiriyor. Aracın arkasında difüzör bölümünde çift egzoz olması biraz arabalarla dediğim gibi ilgiliyseniz turbo beslemeli olduğu anlamına gelir. Vagon, yani sport tourer olmasıyla alakalı olarak arkada kocaman bir bagaj hacmi var. beş yüz yirmi santimetre küp gibi bir bagaj hacminden bahsediyoruz. Arka koltukların yatırılması ve yükleme eşliğinin çok düşük olmasıyla alakalı olarak çok kullanışlı. bir seksen ikiyim, kafam değmiyor. Ek olarak aracın içinde lastiğiniz patladığında söküp değiştirebileceğiniz bir yedek lastik mevcut değil. Bunun yerine lastik kiti, yol yardım kiti mevcut. Aileye yönelik veya şehir içi Rahat kullanıma yönelik bir otomobil olduğu için bu kadar agresif görüntüye sahip değil. Ön tampon da dahil olmak üzere bu değişikliğe. Yanda kocaman krom aynaları var. Evet, Audi'den özenilmiş gibi ama bu Levorg'la gelen yeni bir özellik değil. iki bin yediden sonra üretilen Legacy, Impreza, diğer Subaru modelleriyle beraber kocaman aynaları var ve aynalar teknolojiyle donatılmış kör nokta ikaz uyarılarını yol, yol esnasında, sürüş esnasında aydınlanarak özellikle gece sürüşünde çok net ve akıcı şekilde görebiliyorsunuz. Subaru'nun vortex etkisini azaltmak için kullanmış olduğu hemen hemen tüm modellerinde var olan arka rüzgarlığı bunda da çok aerodinamik ve mühendislik hesapları yapılarak araca eklenmiş. Az önce bahsetmiştim, o on sekiz inç jantlarımız krom. İnanılmaz bir görüntüye sahip. beş çarpı yüz on dört nokta üç olan ölçülerdeki bu jantlar fabrikadan standart olarak geliyor. Tekrar söylemek istiyorum, Avrupa otomobillerindeki gibi veya Amerikan otomobillerindeki gibi aracınıza ekstra donanım ekleyerek fiyatını sekiz on bin, yirmi bin lira arttırmadan bu krom jantlara sahip oluyorsunuz. Tork kontrol ünitesi. Evet, tork kontrol ünitesi Subaru'nun doksan üç senesinden beri S T I versiyonlarında veya özel turbo versiyonlarında gelen standart donanımlardan bir tanesi. Ülkemize iki bin beşten sonra gelen S T I turbolarda sadece bu özellikle karşılaşıyorduk. Ve onlar daha sportif amaçlı olduğu için bazı dışarıdan müdahale şansları vardı. Levorg'da böyle değil. Levorg'da standart kullanılan ve beynin hükmettiği bir çekiş kontrol sistemi var. Aslında bu araba çok akıllı. Şöyle bahsetmek istiyorum. Bunu en kısa tabirle anlatmak gerekirse, ön lastikleriniz çamura girdiğinde ve yol tutuşunu kaybettiğinde standart donanımda yüzde altmış ön çekiş, yüzde kırk arka itiş olan Levorg ön tekerleklerin güç kaybetmesiyle öndeki gücü arkaya aktararak milisaniyeler içinde bunu algılayarak sizin yola tutuşunuzu, yola tutunmanızı ve güvenli sürüşünüze devam etmenizi sağlıyor. Bunu virajlarda, hızlı girdiğiniz virajlarda kaymaya bağlı olarak yaşanacak savrulmalar da dahil olmak üzere. Tekerlekler ön ve arka birbirine simetrik olarak kilitli olduğu için ön ve arka diğer dört çekerler gibi bağımsız çalışmıyor. Evet, bu çok güzel, çok üstün bir yol tutuş özelliği. Fakat bazı handikapları da yok değil. Bunlardan en büyüğü simetrik dört çeker. Yani her daim ön ve arka tekerleğin birbiriyle bağımlı olarak dönmesi size şehir içinde bazı, e, ekonomik sıkıntılar yaşatabilir. Bunun en büyük sebeplerinden biri de Mevcutta kullanılan bu dört çekerin biraz daha yakıt tüketiminizi arttırması. Evet, bu aracı yaklaşık üç yüz kilometredir test ediyoruz. Şehir içinde on litrenin altına düşürmeniz ne yazık ki çok zor. Ama sakin kullanımda ve şehirler arası yollarda bu araç dokuz litreye, dokuz litrenin altına kadar düşebiliyor. Levorg'un turbo beslemeli motoru Lineartronic, yani aslında dışarıdan müdahale edilebilen otomatik şanzımanı size güç kaybetmemek konusunda büyük avantajlar sağlıyor. Örnek vermek gerekirse vites değişimi esnasında manuele alıp vites değişimi esnasında turbonun gücünü kaybetmesiyle sizin performans kaybına uğramanızı engellememek için C V T şanzıman kesintisiz bir güç sağlıyor. Agresif kullanımlarda pedal shift, yani manuel moduna aldığınızda biraz daha durumu agresif hale getirip biraz daha fazla devir dönmenizi sağlayabiliyor. Anahtarsız çalıştırma özelliği her zamanki gibi devam ediyor. Ve görmüş olduğunuz start stop butonuyla sportif bir özellik kazandırmışlar. Arabanın soft touch malzemeden imal edilmiş ön göğüslük kaplaması artık Avrupalı otomobillerle aynı kaliteyi yakaladığı anlamına geliyor. Ek olarak görmüş olduğunuz karbon fiber efekti, multimedya sistemi ve aracın içinde toplamda beş tane yer alan U S B C ile beraber arka koltuktaki yolculara da daha güvenli ve daha konforlu bir yolculuk sağlıyor. Multimedya sistemimizde aracın Starlink adı verdiği bir teknolojiye sahip. Onun üstünde yol bilgisayarımız var. Yaptığınız kilometre, menzil, standart yol bilgisayarında ne varsa burada çok rahat bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Ek olarak güneş ışığında parlayan, e, veya görünme zorluğu yaşatan herhangi bir fonksiyon yok. Ön göğüslükte bahsetmiş olduğum, dashboard'da bahsetmiş olduğum bu yumuşak malzemenin diğer bir özelliği ise parlak bir malzeme olmaması sebebiyle yansımaları mümkün olduğunca ön cama vermemesi. Aracın tüm fonksiyonlarına buradan ulaşabiliyoruz. Şu anda göstergede göstermek istediğim iki tane fonksiyon var. Bir tanesi gördüğünüz diyagramı tekrarlayacağım.
Bu birincisi Intelligent ve Sport. Bu görmüş olduğunuz spor otomobillerde kullanılan ve daha sonra eklenen ekipmanlar arasında adı Electronic Valve Controller Unit olan E V C. Yani arabanın turbo basıncıyla beraber genel olarak tüm dinamiklerini değiştiren ve sportif bir hale getiren fonksiyonun adı. Subaru bunu S I Drive olarak nitelendirmiş. Bununla beraber direksiyonun D formatında, yani şu tabanda gördüğünüz D formatı, tabanın düz olması kullanıcıya ayakla ilgili, ayağın direksiyona değmesi veya sıkışması ile ilgili, e, yaşanacak tüm sorunları ortadan kaldırıyor. Ek olarak Subaru'nun şu anda kadranda görmüş olduğunuz mavisi dikişlerde de yer alan maviyle beraber birleştiğinde size her daim şunu hatırlatıyor. Arabanın dış rengi, donanım paketi ne olursa olsun arabanın temelleri Subaru'nun mavisi olan rally'e dayandığını unutmamamız gerekiyor. Multimedya özelliğimizde radyodan dinlediğiniz şarkılar yirmi sekizinci kademeden sonra cızırdamaya başlıyor. Cihazınızı beş U S B'den sadece bir tanesi olan multimedyaya bağladığınızda veya Bluetooth'la bağlandığınızda bu sorun ortadan kalkıyor ve ses sistemi oldukça tatminkar. Aynalara baktığımda kocaman aynalarından mümkün olduğunca en geniş açıyı görebiliyorsunuz. Aynaların içinde kör nokta, ölü noktaya ait uyarı, ışıklı uyarı sistemi mevcut. Aracın içinde direksiyonda ve burada görmüş olduğumuz alüminyum efekti verilmiş malzemeler sportluğuna biraz daha vurguda bulunuyor. Çok ince bir detay göstermek istiyorum size. Telefonunuzu şuraya koyduğunuzda sanki benim telefonum için imal edilmiş gibi hiçbir şekilde savrulmuyor ve burada kalıyor. Ek olarak şurada görmüş olduğunuz içecek kutuları ve bununla beraber burada yer alan çok büyük bir haznede birçok eşyanızı barındırabilirsiniz ve burada da U S B girişlerini ve diğer girişleri görebiliyorsunuz. Torpidomuzdan sadece tek hareketle tıkladığımda kendi açılır ve oldukça yeterli olduğunu düşündüğüm bir torpidomuz mevcut. Kliması ön yol, öndeki yolcularımız benim ve yolcum için, ee, çift yönlü klimaya sahipken ne yazık ki arkadaki yolcuların kontrol edebileceği bir klima fonksiyonu yok. Aracın dışarıdan da fotoğraflarıyla videolarında göreceğiniz gibi A sütununun yerleştirilmiş olma açısı arabanın rüzgar katsayısını, sürtünme katsayısını minimize ediyor. Bununla beraber size şu fonksiyonu sağlıyor. Rüzgar sesi en az seviyede. Evet, lastik sesi, amortisörlerin sert olması, güvenlik amaçlı sert olması, sportif olması size bir miktar, e, Konfordan ödün veriyor olabilir. Bu daha önce hangi otomobili kullandığınızla alakalı. Yine bir Subaru kullanıyorsanız bu otomobil sizin için çok konforlu. Ama e, üst segment bir araba, bir S U V veya bir arazi taşıtı kullanmışsanız üzerindeki amortisörler sizi biraz rahatsız edebilir. Ama rahatsızlıkla güvenliği kıyasladığımızda bence güvenli olması çok çok daha avantajlı. Levent, sende bir sıkıntı var mı? Oturma pozisyonun gayet rahat.
Gayet gayet rahatım.
Şu anda arkadaki arkadaşlarımın bu pozisyonda otururken Levent'in arkada herhangi bir sıkışma olmadığını görüyoruz. Ve en önemli söylememiz gereken şey, vagon arabalarda arabanın bagajının da kokpitin içinde yer almasıyla beraber genellikle arkadan gelen tıkırtılar, yol sesleri çok fazla olur. Ama Subaru'da izolasyon başarılı ve yol sesini vagon olması, vagon olduğu halde içeride hissetmiyoruz. S I Drive'ı söyledik. En önemli, en önemli fonksiyonlarından biri buydu. Ek olarak göstermemiz gereken Traction Control, E S P, bunları istediğiniz zaman devre dışı bırakabiliyorsunuz ve daha agresif bir sürüşle baş başa kalabiliyorsunuz. Levorg'un gece görüşünde bu şekilde test ediyoruz. İç aydınlatmalarını görüyoruz. Şu anda trafiği tehlikeye atmadan sıfır yüz testini gerçekleştireceğiz.